Bam güm bam.
Merhaba çocuklar, hazır mısınız? Bugün birlikte Hangisi Uymuyor oyunu oynayacağız. İlk resme bakalım şimdi. Ne var resimde? Oyuncak bebek, tava, süzgeç ve rende var. Bunlardan birinin bu grupta olmaması gerekiyor, değil mi? Hangisi? Düşün bakalım. Oyuncak bebek bu gruba uymuyor, değil mi? Evet, doğru bildin. Çünkü rende, süzgeç ve tava mutfak eşyası, bebekse bir oyuncak değil mi? Üçü mutfak eşyası, biri oyuncak. Cevap neymiş? Oyuncak bebekmiş. İkinci resme bakalım. Resimde neler var? Elma, armut, muz ve ayakkabı. Elma, armut, muz nedir? Meyvedir, değil mi? Bir de ayakkabı var. Ayakkabı nedir? Bir giyim eşyasıdır, değil mi? O zaman üç meyvenin yanında olan ayakkabı bu gruba uymuyor. Çünkü üçü meyve, biri giysi eşyası. Cevap neymiş o zaman? Ayakkabıymış. Aferin sana. Hadi üçüncü resme bakalım. Neler varmış bu sefer? Kedi, köpek, balık ve kamyon. Düşün bakalım. Kedi miyavlar, köpek havlar, balık suda yüzer. Peki kamyon ne yapar? Vın diye gider, değil mi? Yani bu grupta 3 hayvan var. Ama kamyon bir taşıt. Cevap ne olmalı o zaman? Evet, kamyon bu gruba uymuyor. Harikasın, aferin sana. Dördüncü resme geçelim. Bakıyoruz, tabak, çatal, kaşık ve oyuncak araba. Yemekle ilgili 3 şey var. Tabak, çatal ve kaşık. Bunlarla yemek yeriz. Ama biri hariç. Ama oyuncak araba onunla oynanır. O zaman bu grupta uymayan hangisi? Oyuncak araba. Evet, cevap oyuncak araba. Çok iyisin. Beşinci resimde neler var bakalım? Otobüs, kamyon, tren ve salatalık. Otobüs yolcu taşır, kamyon yük taşır, tren raylarda gider. Ama salatalık o bir sebze. Yani bu grupta 3 taşıt var, biri sebze. Hangisi farklı? Salatalık farklı, değil mi? Bravo sana. Altıncı resme bakalım şimdi. Resimde ne varmış? Pantolon, tişört, şapka ve sandalye. Pantolon giyilir, tişört giyilir, şapka da başa takılır. Ama sandalye giyilir mi? Yo, üzerine oturulur. Yani üçü giysi, biri mobilya. Hangisi uymuyor? Sandalye. Cevap sandalye. Aferin sana. Yedinci resme geçiyoruz. Kurabiye, pasta, dondurma ve sabun. Hepsi tatlı mı acaba? Bir bakalım. Kurabiye yenir, pasta yenir, dondurma da yenir. Ama sabun, o yenmez. Elimizi yıkamak için, değil mi?
Demek ki sabun bu gruba uymuyor. Üçü yiyecek, biri temizlik ürünü. Cevap neymiş? Sabunmuş. Bravo. 8. resimde neler varmış? Mor renk bir kalem, kırmızı renk ve yeşil renk. Hepsi renk mi sence? Mor bir renk, yeşil de bir renk, kırmızı da bir renk. Ama kalem, o bir eşyadır, yazmak içindir. Yani burada üç renk var, bir tane de nesne. Uymayan kim? Tabii ki kalem. Cevap kalem. Çok güzel gidiyorsun. 9. resme bakalım şimdi. Kar, yağmur, kitap ve güneş. Kar, yağmur ve güneş neyle ilgilidir?
Havayla ilgilidir, değil mi?
Ama kitap o okumak için kullanılır. Hava durumu ile ilgisi yok. Yani kitap bu grubu uymuyor. Cevap kitap. Harikasın. Ve geldik 10. resme. İnek, koyun, tavuk ve bisiklet. İnek, koyun ve tavuk nedir? Hayvandır, değil mi? Onlar çiftlikte yaşar. Peki bisiklet? O pedallarla gider. Çiftlik hayvanı değil ki bisiklet. Yani burada 3 çiftlik hayvanı, bir taşıt var. Cevap ne o zaman? Evet, cevap bisiklet. Aferin, sen bu işe çok iyisin, harikasın. Bugün resimlere baktık ve gruba uymayan hangisi onu bulduk. Bazen bir şeyler diğerlerine benzemez ama sen dikkatlice bakarsan farkı hemen görebilirsin. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.